Kimle kardeş? Rum'la dost. Anlaşılan o ki adada yeni bir plan yavaş yavaş hayata geçiriliyor. Dost ve kardeş ülkeler sanki bir yerlerden emir almış gibi Rum kesimine büyükelçi atıyor. İnanılır gibi değil. Neler oluyor? Ne oldu? Kıbrıs'ta neler oluyor? Kıbrıs'ta şimdi devamlı Rum kesimine büyükelçi atamaları yapılıyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımayanlar Güney Kıbrıs Rum kesimine müthiş destek veriyor. İsrail'in bir adımı orada. Kendisi orada İsrail. Amerika zaten orada. Ne oluyor? Bir şeyler mi oluyor? Yani Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetenler, istihbaratımız ve aynı zamanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı neler oluyor? Bununla ilgili Milli Gazete Kıbrıs masaya yatırmış. Kazakistan'dan sonra Türkmenistan'da Güney Kıbrıs Rum kesimine ilk kez büyükelçi atadı. Kazakistan'dan, Türkmenistan'dan, bizim Türkiye Cumhuriyetlerden vesaire bizim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne büyükelçi atamıyorlar. Güney Kıbrıs'a böyle büyükelçi atıyor. Adanın tamamen Rum olduğunu zannediyorlar bunlar. Rumların Atina'da ve Lefkoşa'da ecdadımıza ve ülkemize kin kusup tehditler savurduğu, ahlaksız sözler sarf edip yeni terör örgütleri kurduğu bir dönemde Türk Devletleri Teşkilatı üyesi Kazakistan ve Türkmenistan'ın soykırımcı Rumlara destek mahiyetinde büyükelçi atamaları tesadüfün ötesine yürürlüğe konmuş kötü niyetli bir planı işaret ediyor. Bizimle kardeşler, Rumlarla dostlar. Aynı zamanda son yıllarda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde on binlerce konut yapılıyor ve satılıyor. Kampanyalar müthiş. Dolduruyorlar Kuzey Kıbrıs'a insanları. Orada bir şeyler oluyor Kuzey Kıbrıs'ta. Kıbrıs adasında bir şeyler oluyor. Bakınız bir şeyler oluyor. Buradan ben MK TV ve Kanal İzmir TV'den uyarıyorum. Yani burada Kıbrıs'ta bir şeyler oluyor. Burada Milli Gazete'de bunu manşetine taşımış vaziyette. Yani Kıbrıs'ta neler oluyor? Buna bakmak ve bununla ilgili bir dosya açmak lazım.